Sprechen Teil 2 Konuşmanın ikinci bölümü Terk A2 sınavının Tema Arzt Besuch Konu Doktor Ziyareti Yine aynı şekilde soru kartları bu şekilde Ve fragı sormamız lazım Okey başlayalım Mit wem Mit wem gehst du zum Arzt Kiminle Kimin ile Mit wem Datif. Gehst du zum Arzt Buna nasıl cevap verebiliriz? Ich gehe mit meiner Frau zum Arzt. Ich gehe mit meiner Frau zum Arzt. R A diye okunuyor Almanca'da konuşma dilinde. Ich gehe mit meiner Frau zum Arzt. Veya ich gehe alleine zum Arzt diyebiliriz. Tek başıma ben doktora gidiyorum veya eşimle doktora gidiyorum diye cevap verebiliriz. Diğer sorumuz wo. Wo wo ist die Praxis deines Hausarztes? Genitif yaptık burada. Die Praxis des Haus Arztes. Des es takısı aldı. Nerede? Muayenehanesi nerede diyor doktorun. Ee, cevap olarak Die Praxis direkt şöyle de diyebilirsiniz. Die Praxis ist in İstanbul Esenler. Veya genitif kalıbı kullanmak tabii ki size bonus puanları e, katar. Die Praxis meines Hausarztes Ist in İstanbul Esenler şeklinde cevap verebilirsiniz. Das ist sehr nah zu meinem Haus. İkinci cümle her zaman iyidir. Tek A2 sınavında. Das ist yani die Praxis. Ist sehr nah zu meinem Haus. Benim evime çok yakın. Wie oft? Wie oft gehst du zum Arzt? Wie oft gehst du zum Arzt? ne kadar sıklıkla doktora gidiyorsun? ich gehe fast gar nicht zum Arzt. Ich gehe fast gar nicht zum Arzt. Ben neredeyse hiç doktora gitmiyorum. Fast gar nicht. Neredeyse hiç doktora gitmiyorum. Ich lebe gesund. Cevap ikinci cümle. Ich gehe fast gar nicht zum Arzt. Ich lebe gesund und werde sehr selten krank. Ich lebe gesund und werde sehr selten krank. Ben sağlıklı yaşıyorum ve çok az e, hasta oluyorum. Wie kommt man zur Arztpraxis? Man kalıbını kullandık burada. Erkek anlamında değil. Genel. Hiçbir kişi kastedilmediği zaman. Genel olarak sorduğumuz zaman. Genel olarak genel insanları kastettiğimiz zaman man e, kelimesini kullanıyoruz. Wie kommt man zur Arztpraxis? Nasıl gidilir diyor muayenehaneye. Man kann, man kelimesi, man kann mit dem Bus oder mit der Bahn fahren, um in die Praxis zu kommen. Man kann mit dem Bus oder mit der Bahn fahren, um in die Praxis zu kommen. Otobüsle veya metro metroyla trenle gidebilirsiniz diyor. Gidilebilir. Eee gitmek için um in die Praxis zu kommen. Es gibt vor der Praxis eine Bushaltestelle. Es gibt kalıbı çok güzel. Varlık ifadesi. Es gibt vor der önünde. praksisin önünde ne var? Bir tane otobüs durağı var. Es gibt vor der Praxis eine Bushaltestelle. Der Bus mit der Nummer 580 hält direkt vor der Tür der Praxis an. Anhalten. Trennbares Verb. Ana en aldık. Hält. Der Bus hält an. Der Bus mit der Nummer 580. Held direkt direkt olarak önünde neyin önünde kapısını praksisin kapısının önünde duruyor diyor. Diğer soru wie viel? Wie viel bezahlst du für die ärztliche Untersuchung? Muayene için ne kadar ödüyor, ödüyorsun diyor. Ich habe eine private Krankenversicherung. Ich habe benim var. Neyim var? Privat özel bir sigortam var. Sağlık sigortam var. Deswegen bezahle ich nichts. Bu yüzden hiçbir şey ödemiyorum. Ich habe eine private Krankenversicherung. Deswegen bezahle ich nichts. Bağlacı çok güzel. Deswegen. Eine Behandlung kostet 100 Euro veya eine Behandlung kostet 100 Euro diye cevap verebilirsiniz. Ich bezahle für eine Behandlung 100 Euro şeklinde de cevap verebilirsiniz. Gehst du oft zum Arzt? Ya ja veya nein sorusu bu. Nein, ich gehe nicht oft zum Arzt. Hayır, ben çok sık gitmiyorum doktora. Ich mag es nicht zum Arzt zu gehen. Ben sevmiyorum doktora gitmeyi. Ich bin mehr für die alternative Medizin. Alternativ tıp iç, tıpı daha çok tercih ediyorum. Ich bin für die alternative Medizin. Daha çok mehr kelimesiyle bunu güçlendirmiş oluyoruz. Ich bin für die alternative Medizin. Alternativ tıpı destekliyorum diyor. Vars du diese Woche beim Arzt? Präteritum bakın. Var. Sein'in geçmiş hali. Präteritum hali. A2'de önemli. Vars du diese Woche beim Arzt? Bu hafta doktorda mıydın? Nein, diese Woche war ich nicht beim Arzt. Bu hafta doktorda değildim, gitmedim. Nächste Woche habe ich einen Termin. Akkusativ. Ich habe einen Termin für die Grippeimpfung. Aşısı için, grip aşısı için haftaya benim bir randevum var. Böylelikle videomuzun sonuna gelmiş oluyor.